At the ready.
Ok atarak öldürteyim mi? Aleykümselam Eren. Ok atarak öldürteyim de gör. Ölecek tabi. Bu arada iki x hasar mı bir buçuk binden fazla veriyorum, aramızda kalsın. Patlamanın çapı içinde kalan bütün düşmanları donduran harap edici bir alan etkili saldırı. Taktım bile. La okla şu adamı. Bunu da okla. Şimdi bu taraftan ben geldim. Bu tarafa bir yol var. Bunu da hileli oynamazsın ya. Niye? Üstünde hilesiz oynanır mı yazıyor?
I'm ready.
Ben öyle bir yazı görmedim girişte. Dark abi sen hızlı bitiriyorsun. Oğlum bu oyun hiç hızlı bitecek gibi değil ya. Normal oynarken bile bayağı uzun sürmüştü. Gezecek çok yer var. Şu sol taraftan bir yola gittim bakayım. Çocuğum aç bakayım burayı. Ben yirmi saatlik oyunu en az elli altmış saat oynuyorum boş boş. elli yirmi saatlik oyunun hangisiymiş söyle bakayım.
Here. What does it say?
Bunun sırası var mıydı? Yoktu.
Nornir.
The face.
The fates. No good comes from them.
Kaderler onlardan iyilik gelmez.
Okay.
Üçüncü nerede?
Dialog falan ya bakarım. Tüm başarılarını almaya çalışıyorum. O kadar uğraşmam. <laughs> Evet işsizim. Oo buldum. Lan denk gel artık.
The chest should be open now.
Yok daha görmedik. Ben gördüm de biz görmedik. Tamam birazdan geleceğim. Şimdi girişte ilk solda burası var. Sırayla bakalım. Neresi nereye gidiyormuş? Oku bakayım.
Look here.
Bu yazıların kaybolma efekti mesela güzel olmuş.
Interesting. I may want to write that down.
T'ye basıp öğreniyorsun bunları mesela. Odin'e duaymış. Eksik olanlar gözüküyor mu acaba? Harita diyor ama haritayla ilgisi yok. Şunları nasıl göreceğiz? U'ya bas. Alakası yok. İşte böyle toplanabilir şeyler keşke gözükseydi. İnşallah İnşallah bir çözümü vardır ileride. Haritada şudur budur satın alınıyordur. Oraya gittim. Yine de gideyim emin olayım. Dur şimdi bilemedim. Tamam bunu aldım çıktım. Tamam. Bunu aldım çıktım. Ne demek bunu aldım?
I don't know what we're still doing here.
Hala burada ne arıyoruz bilmiyoruz. Çünkü her yeri araştırıyoruz. Küçücük çocuk. Vuracağım kafasına baltayı şimdi. Orası da tamam. Buraya almış oldum. O taraftaki ziller, bu taraftaki şeyler. Herkes gider biz kalırız.
Boy, I hear your animal ahead.
Sen gelene kadar onlar da aynısını diyordu.
Who is a boy?
<laughs> Çünkü biz Galatasaraylıyız. Yine mi ya? Baba domuza bak. Üstünde işaretleri var.
Ready? Remember to the chest.
Hazır olduğunda fırlat.
The wild boar's hide is thick.
But I hit it, didn't I?
Aha vuramadık.
I did what you said and it looked like it bounced off. Could the boar be magical?
Büyülü olabilir mi?
What do you think?
It looked weirder than any boar I've ever seen.
Get after it then.
Tuhaf gözüküyordu. Peşinden gitti o zaman. Bundan güzel kebapcuk. Olmadı ama. <laughs> Odin'in gözü var. Bir de bulabilsem. Odin gözleri biraz daha gözükür bir yere koyar mısın?
Stay alert.
More of those people?
Something else.
Başka bir şey bu dedi. Abi beş dakika acil mola, bundan güzel şey. Acil mola mı? Sen mi gidiyorsun?
Some of the bodies are those weird dead things.
Sağa sola iyice bakalım. Sandıktır, şudur budur. Mesela haritada burası nasıl gözükmüş? Çizgi olarak gözükmüş. Ben nereden bileyim bu çizgi nereye gidiyor? Her şeye hazır olacağım. Bunu hatırlıyordum mesela.
Here. It ran.
Atla gidiyoruz.
I got it. Elbow up, steady hand, relax.
Helal lan sana.
Accuracy over speed. Yes!
Do not lose it.
Arkada bir şey yok. Ağaçta bir şey var la sandım bir an.
Boy? Boy!